Evet değerli dostlar, bugün bin bir merakla Yenice Şeker Kanyonu'na geldik. Daha önceden gördüğümüz o güzellikleri tekrar yaşayabilmek için. Ama maalesef büyük bir hayal kırıklığına uğradık. Nedenine gelince bu Şeker Kanyon çok güzel yürüme yolu vardı burada. Bazen derenin içinden, bazen kenarından, bazen yoldan, buradan asfalttan yürüyorduk değerli arkadaşlar. Bakın İstanbul plaka araç bizim gibi kanyonu duymuş burada. Bir merakla kanyona gezmeye gelmiş ama onlar da büyük bir hayal kırıklığına uğramışlar. Büyük bir ihtimalle. Biz de kanyon gezisi için geldik ama maalesef hiçbir akıl sır erdiremiyorum. Bunun sebebi nedir? Burada küçücük bir tane dere. Ormanın içerisinden geliyor. Kanyondan akıp geliyor. Burada devletin bu parasını burada harcamanın birisi lütfen bir açıklama yapsın. Ben şu anda iyi niyet sahibi değilim arkadaşlar. Yani benim aklım ermiyor galiba. Neden böyle bir masraf yapılmış buraya? Hayır, çirkinleştirilmiş daha. Çirkinleştirmek için para harcanmış. Burayı bozmak için, burayı çirkinleştirmek için bu para neden harcanır arkadaşlar? Buranın yapılma sebebi nedir? Ben anlayamadım. Bakın burada kayaları bütün bozmuşlar. Kayaları bozmuşlar bütün. Arkadaşlar.
Sandalye koymuşlar. Yani bak inmişler adamlar oraya.
Burada inmişler, orada masa kurmuşlar.
Sandalyeyi de bırakmışlar.
Yapım daha da devam ediyor galiba anlaşılan ama belki de yıkılmış yaptıkları işler, bilmiyorum. Ama hangi akla hizmet, hangi sebeple böyle bir çalışma burada yapılmış anlamak mümkün değil değerli kardeşlerim. Yenice Şeker Kanyonu'nu bozmuşlar. Gerçekten burada çok güzel bir yürüyüş parkuru vardı. Bu yoldan böyle yürüyorduk. Bir de araçlar geçemesin diye buraya yola bu şekilde barikat kurmuşlar.
Biz yine de biraz yürüyelim. Şeker Kanyonu'na bakalım. Suyun sesini galiba duyuyorsunuz. Mis gibi. Burada. Burada aşağıda şu suyun yanına inip orada ailenizle hatta masanızı kurabilirsiniz. Oralarda. Ama şu anda oraya inmek neredeyse imkansız gibi. Bütün bozmuşlar buraları arkadaşlar. Neden bozmuşlar? Bakın. Kayaların arasında kanyon gerçekten çok güzel, derin bir kanyon. Burada kaç defa geldiğimi hatırlamıyorum. Ya 2 ya da 3. 3 belki değildir bile. Ya 2 ya 3. O kadar geldik biz buralara. Geçişleri kapatmışlar. Hadi geçişi kapatmayı anlayabilirim. Neden? Çünkü son zamanlarda orman yangınları falan çoğaldı. Belki onun için tedbir almak maksadıyla buraları kapatmış olabilirler. Ama şu güzelim suyun kenarında insanlar mis gibi yürüyebiliyordu. Bak, orada küçük bir barikat da kurmuşlar. Arkadaşlar sandalyeler de varmış orada. Kenarda oturulabilecek. Orada hatta küçük bir havuz oluşturmuşlar. Suya girebilecek. Burası güzel gerçekten. Orada suya girebilecek bir havuz oluşturmak güzel bir fikir. Ama bakın burası yıkılmış arkadaşlar. Şimdi anlıyorum ben yavaş yavaş burasının sebebini. İdarecilere hak vermeye başladım. Neden buraları bu şekilde yapmışlar? Çünkü anladığım kadarıyla burası tehlikeli, insanların can güvenliği olmadığından dolayı olabilir arkadaşlar. Videomun başında serzenişte bulunmuştum ama şimdi idarecilere yavaş yavaş hak veriyorum arkadaşlar. Belki ileriki zamanlarda daha da güzelleştirecekler. Onu da bilmiyorum. Burada arkadaşlar bakın yol çökmüş.
Burada yol çökmüş. Buradan araçlar, gördüğünüz gibi burası asfalt yol. Ama buradan itibaren kapalı ileriye. Tam kesin olarak bilmiyorum ama bu yol burada ileriye doğru boşuna gitmiyor. O zaman sorduğumuzda yanlış hatırlamıyorsam ileride köyler vardı arkadaşlar. Bu yol ileriki köylere gidiyordu. Ama şimdi bu yol yıkılınca o köylerin bağlantısı bu kanyonun içerisinden zaten zor sağlanır arkadaşlar. Burada bu yolu tekrar tamir etmek çok kolay değil. Bayağı bir zor iş. O köyler eğer gerçekten varsa öyle köyler ki büyük bir ihtimalle vardır. Bakın şu kanyonun güzelliğini. Çok güzeldi arkadaşlar buralar. Öyle köyler varsa büyük bir ihtimalle o köylerin ulaşımını başka yerden sağlıyor olabilirler. Ama kanyona geldik. Suların hışır hışır insanı rahatlatan sesini dinledik. Doğanın bizi kucaklayan, ürperten, aynı anda Allahü Teala'nın gücünü, kuvvetini, kudretini bizlere hissettiren bu varlığını hissettik. Acizliğimizi hissettik burada. Bakın bu kanyon, merakla geldik ama herhalde doğal afetlerden dolayı buralar kullanılamaz hale geldi. Videomun başında yaptığım serzenişleri geri alıyorum arkadaşlar. İnsan hayatından daha değerli hiçbir şey yok. Öyle zannediyorum ki can güvenliği olmadığından dolayı öyle bir çalışma yapılmış olabilir. Tekrardan da videomu baştan alıp çekmeyeceğim. Bakın şurayı görüyorsunuz, mükemmel bir havuz. Yani canım oraya girmek istemiyor değil. Yani şimdi orada yıkanmak bile istiyorum. Ama akşam üzeri yaklaştığından dolayı Derin kayalıklar arkadaşlar bakın. Ben 90'lı yıllarda bu Karabük tarafına ilk defa dağa giderken Karabük'e bir sınav için gitmiştik galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Trenle giderken yani 20 yaşındayken ben ilk defa Karabük'e gittim arkadaşlar. Çaycuma'dan ilk defa 20 yaşında çıktık Zonguldak. Belki Zonguldak'a bile. İlk defa o yaşlarda çıktık. Benim en fazla ilgimi çeken hayranlığımı, yani trenin camlarından dışarı bakmaktan kendimi alamıyordum. Sebebi de bakın şu kayalıkların içerisinde bir tane toprak parçası yok. Bakın şöyle bir tane toprak parçası yok. Ama toprak parçası olmadığı halde oralarda bir sürü ağaçlar bitmiş. O ağaçlar bakın uzun zamandan bu yana kurak olduğu halde şu anda Çaycuma 2025 Ağustos ayının galiba 27'sindeyiz. Bir dakika. O civarda. Uzun zamandır buralara yağmur yağmıyor. Ve yağmur yağmadığı halde bakın bu ağaçlar hala yemyeşil. Kayaların üzerinde Allahü Teala can veren hay sıfatıyla, hayat veren sıfatıyla her şeye hayat veriyor. Hayat vermesi için bizlere adeta ben ağaçlara hayat vermek için toprağa ihtiyaç duymuyorum demek istiyor. İşte maalesef bizim insanlarımızın pisliği arkadaşlar. Bakın burada sigara izmaritleri içmişler, içtiklerini, pisliklerini atmışlar buralara. Yani bakın eğer buralarda insan olmasa hayvanların gezdiği yerler, Tuborg şişeleri burada. Bakın hayvanların gezdiği yerler pırıl pırıl pırıl. Ama hayvandan daha kötü olan bu içkici insanların gezdiği yerler bakın leş gibi. Her tarafa çöplerini atıyorlar. İçtikten sonra kafaları tabii kendilerinde olmadığı için beyin fonksiyonlarını kullanma becerileri azaldığından dolayı Maalesef etrafı pisletiyorlar arkadaşlar. Bakın orada yine bira şişeleri her tarafta. Bu güzelim doğayı içkiciler maalesef berbat ediyorlar arkadaşlar. Alkolikler, içkiciler berbat ediyorlar. Şu güzel Şeker Kanyonu'nu videomu buradan çekmeye başlamıştım. Buradan çekmeye başlayınca demiştim ki Şeker Kanyonu'nu mahvetmişler. Ama ileriye gidince bu çalışmaların haklı olduğunu gördüm arkadaşlar. Bakın kayaların üzerinde yemyeşil bir doğa. Yalçın kayaların üzerinde hiç toprağın olmadığı yerlerde o hadi suyu bırakın, çimlerin nereden tutunuyor? O ağaç orada nasıl tutunuyor? O koskocaman ağaç oralara nasıl tutunuyor? Allahü Teala'nın gerçekten büyük bir mucizesi. Adamlar bunlara bakıp da bile Allah'ın varlığına, Allah'ın birliğine, Allah'ın gücüne, kuvvetine, kudretine bunlara inanmamak mümkün değil arkadaşlar. Adam diyor ki bana Allah'ın varlığını ispat et. İşte ben görüyorum Allah'ın varlığını, burada görüyorum. Adam bana Allah'ın varlığını ispat et diyor. Bana göster diyor. Ben işte buraya bakınca Allah'ın varlığını görüyorum arkadaşlar. Allah'ın gücünü, kuvvetini, kudretini görüyorum arkadaşlar. Suya bakınca, doğaya bakınca, tabiata bakınca, bu güzellikleri gördüğüm zaman ben Rabbimi görüyorum arkadaşlar. Ama Allahü Teala Kur'an'da buyuruyor. Onların gözleri vardır, görmezler, kulakları vardır, duymazlar. Onlar belhum edal. Onlar hayvanlar gibidirler. Hatta hayvanlardan daha aşağıdırlar buyuruyor Allahü Teala değerli kardeşlerim. Şeker Kanyonu'na geldik. Suyun içerisinde güzel bir piknik yapacaktık. Ateş yakmadan tabii. Ateş yakmayı düşünmüyorduk zaten. Yanımızda hazır getirdiğimiz şeyleri.